Dünyayı bir yay gibi gerenler ve onu hunharca sık boğaz edenler, hiç kuşkusuz Kur'an ocağından ve peygamber bucağından ders almayanlardır. Kur'an-ı Hakim ile yapılmayan bir irşat, zavallıca yapılan bir irşattır. Ne yapana bir hayır getirir, ne yapılana. Zira ki heva ve hevesin hayırdan yana en ufak bir nasibi yoktur. Cahilin gerçek manası, yüce yaratıcının varlık ve birliğini tanımayan ve bilmeyendir. Bu kimse bir profesör ve bir filozof olsa da fark etmez. Kur'an'ın kutlu bakışı bu merkezdedir vesselam. Aklı başında olan bir Müslümanın gizli vahiy hattı aramasına gerek yoktur. Zira onun elinde vahyedilenlerin yüce sultanı Muhammed aleyhisselam tarafından emanet edilen sonsuzluk vahyinin kutlu arşivi ve kutlu mecmuası Kur'an-ı Kerim bulunmaktadır. Onun için akıllı mümin o ulu kapıyı bırakıp da gizli vahiy hattı arayıcılarının peşine düşmez. Yüce Rabbimiz bizleri bu sahadaki kirli vahiy istismarcılarının ve sapık vahiy kalpazanlarının oyunlarından ve kötülüklerinden muhafaza buyur. Amin. Kur'an-ı Azim, vicdan aleminin ruhu ve nuru olunca, ondan mahrum kalan tüm vicdanlar ruhsuz ve nursuz kalırlar. İşte bu neviden bir vicdan sahibi için kara vicdanlı demek revadır. Kur'an'dan mahrumsun, nefsine mahkumsun. Kur'an'ın ve sünnetin beyanı veçhile arzu ve isteklerini Hak Teâlâ Hazretlerine iletirsen, cevaplarını kesinlikle bir şekilde alacağını unutma. Ama unutur da umutsuz ve güvensiz yollara düşersen, bir başka kutlu gücün senin elinden tutacağını söyleyemem. Bilakis doğruluk vadisini terk edenlerin şeytanlara yem olacağını ifade etmeliyim. Kur'an'dan uzaklaşmak, tevhid sırrını kaybetmeye sebeptir. Tevhidden sapan tüm dinler, ilahi kaynaklı kitaplarından uzaklaşma neticesinde o girdaba düşmüşlerdir. Zira ışıktan uzaklaşanın karanlığa düşmesi kadar tabii ne olabilir ki?
Kur'an-ı Hakîm'in irşadı ile hakkıyla irşat olunmayanlar ya aşırıya gider müfrit olur veya lakaytlık edip tefrit ehlinden olur. Her iki nitelik de gayri insani olup toplumu yiyip bitiren dehşetli bir hastalıktır. Kur'an'ın uzağında olan şeytanın tuzağındadır. Son söz, son dua. Ey ulular ulusu, ey kutlular kutlusu ve ey alemlerin eşsiz ve benzersiz yüce Rabbı! Şu anda sana gönlümle beraber ellerimi açıyor, en sevdiğim, en saydığım ve kendisinin kabulüyle sonsuzluk bahtiyarlığına ereceğime inandığım en özlü duamı yapıyorum. Allah'ım, Kur'an hakkı için bana acı. Onu benim için öncü, nur ve rahmet kıl. Allah'ım, ondan unuttuklarımı bana hatırlat. Bilmediklerimi öğret ve beni gece gündüz onu okumakla rızıklandır. Allah'ım, şerefli Kur'an'ınla beni yücelt. Onun ulu sureleri ve hikmetli ayetleriyle bu fakir kulunu mübarek kıl. Allah'ım, senden Kur'an'ın süsünü, şerefini, kerametini ister, beni bu güzelim sıfatlarla donatmanı istirham ederim. Dünya ve ahiretin her türlü fitne ve fesadından, bela ve zararından o aziz kitabın hürmetine bizlere afiyet ver. Tüm ümmeti Muhammed'e onun hakkı için bağış ve merhamet ihsan eyle. Allah'ım, onu bana dünyada en sevgili ve en emniyetli yandaş, kabirde en yakın dost, kıyamette şefaatçi, sıratta nur, cehennem üzerinde kalkan, cennet istikametinde yoldaş ve tüm hayırlara erişmede rehber ve imam kıl. Allah'ım, biz biçareleri Kur'an'ın hidayetiyle yola gelen, onun inayetiyle afiyet bulan, kerametiyle ateşten kurtulan, şefaatiyle cennete giren, faziletiyle dereceleri yükselen ve nihayet tilavetiyle günahları örtülen ve bağışlanan kullarından eyle.
Fazlınla, ikramınla, ihsanınla ve rahmetinle. Ey iyilerin en iyisi ve ey merhametlilerin en merhametlisi. Amin, amin, amin.